Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 192. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir kare sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir kare, BE eşittir EC, AF eşittir 3K birim, FE eşittir K birim, DFC üçgensel bölgenin alanı 80 birim kare olduğuna göre AB kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada soruda dikkat ederseniz DFC üçgenin alanı 80 vermiş ve burada AF'nin FE oranı 1'e 3 ve BE ile EC eşit verildiğine göre ben bu oranları kullanmam gerekiyor. Ve burada üçgensel bölgenin alanından bahsettiği için üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu için tabanı ve yüksekliği arasında bir ilişki kurmaya çalışacağım. Şimdi buradaki F noktasından ben eğer bu DC'ye bir dikme indirirsem, bu dikmenin ayağına da H dediğimde eğer bu FH yüksekliği ile DC buradaki üçgenin tabanı arasında bir bağlantı sağlayabilirsem olay zaten bitmiş olacak. Şimdi dikkat ederseniz burada FH, AD ve EC uzunlukları, yani şu gördüğünüz uzunluklar birbirine paralel. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre burada Thales benzerliği var. Şimdi Thales'e göre bakın buradaki oran K'ya 3K oranı varsa buradaki artış miktarları da, yani tabanların artış miktarı da kenarlarla orantılı oluyor. Dolayısıyla bakın buranın tamamı 4K olduğuna göre buradaki artış miktarını biz 4'ün katı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz burada eşit olan parçalara 4'ün katı olan sayılar verirsek işlem daha rahat olur. Yani ben burada EC uzunluğuna örneğin 4x dersem burası da gördüğünüz gibi 4x oluyor. Yani karenin kenarı toplamda 8x oldu. Burası da 8x. Yine aynı şekilde diğer kenarlarda 8x oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burada toplam 4K. 4K'da 4x'ten 8x'e olan artış miktarı 4x. Yani 4K'da 4x artıyorsa onu yan tarafa yazıyorum. 4K'da gördüğünüz gibi toplamda 4x kadar artış varsa K'da x kadar artış olması gerekiyor. Yani burada gördüğünüz gibi K var olduğu için 4x'e x eklersem buradaki FH uzunluğu gördüğünüz gibi 5x olmuş oluyor. Yani ben artık üçgenin yüksekliğini buldum. Zaten taban uzunluğu da gördüğünüz gibi karenin bir kenarı. Karenin kenarı da zaten 8x'ti. Aynı şekilde burası da 8x. Dolayısıyla artık ben buradaki sarı üçgenin alanını yazabilirim. Yani üçgenin alanı, onu da şu şekilde gösterirsek, DFC üçgensel bölgenin alanı buraya yazıyorum. Tabanı gördüğünüz gibi 8x olan, yüksekliği 5x olan, taban çarpı yükseklik bölü 2'den buradan eşitlediğiniz zaman 80 eşliyorsunuz. Sadeleştirme yaptığınız zaman gördüğünüz gibi burada 8'e bölsem gider. Bunu 8'e bölersem 10 olur. İçler dışlar yaptığınızda üst tarafta gördüğünüz gibi 5x kare eşittir. İçler dışlar yaptığınızda da 20 oluyor. Buradan x kare gördüğünüz gibi 4 olur. X de buradan 2 olması gerekiyor. X uzunluğu gördüğünüz gibi 2 olduğuna göre x2 ise bize soruda AB kenarını, yani karenin bir kenarını sorduğu için 8 çarpı 2'den AB uzunluğu 16 birim gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.